Herkeslere selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüso. Bugün sizlerle beraber Huggy Wuggy'li Poppy Playtime oynayacağız. Poppy Playtime serüveninde bakalım başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız ben de bilmiyorum. İlk defa Poppy Playtime oyununu oynayacağım. İlk defa Huggy Wuggy ile karşı karşıya geleceğim. Ben de çok merak ediyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ben de sizi de bekletmeyeyim. O zaman hadi videoya geçelim. Hemen New Game diyeceğim. Hazır mısınız? Ben bu arada ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Şunun tipine bir bakar mısınız? Gerçekten şunun tipine bir bakar mısınız? O masum kocaman gözleriyle, o kocaman sırıtan gülümsemesiyle bir Poppy Playtime Chapter bir başlıyor. Huh, evet. Nereye geldik biz? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Karşımda kocaman bir Huggy Wuggy. Burası sanırım bu kapının bir şifresi var arkadaşlar ve bu şifreyi çözmemiz gerekiyor. Buradaki renkler neyi ima ediyor ki? Acaba içerideki renkleri falan mı? Kırmızı, mavi. Huh! Bu ne be? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir tane oyuncak görmüş. Bir tane çocuğun. <gasps> Üstünde kanlar var. Üstünde kanlar var. Evet. Sanırım burada güzel şeyler yaşanmamış. Neyse. Biz e, hemen işe koyulalım arkadaşlar. Burada ne var ne yok bir bakalım. Evet. Koşa koşa şöyle sağa sola. Aa, burada bir kaset var. Ne bu kaset? Let Perry Closing. Hadi bakalım. Heh, izleyelim. Sanırım burada bir şey oynamıyor zaten.
Sir, just to make you aware, primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride on our security.
İşte bize fabrika ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Ama bunları dinlemeye gerek yok zaten. Biz e, sağa sola araştıralım.
For example, this facility is full of triggers, which, one step, and that's one of the more aspects.
Bakalım buralarda neler var neler yok. Şuradan bir geçmek istiyorum. Var mı? Burada hiç hoş şeyler yaşanmamış bu arada. Şurada bir kapı var.
My warning, too late to turn around.
Sanırım bu kapıdan gireceğiz. Bakalım girebilecek miyiz? Hayır, şu an giremiyoruz.
Whatever you're doing is worth.
Bakalım. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bak bakalım burada bir kapı var. Bunu açabilecek miyiz? Aha, açtık. E güzel. Süper. Güvenlik kameraları çalışıyor mu acaba? Alo. Abicim merhaba. Arkadaşlar siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Huggy yazıyor. Ve bütün bu oyuncaklar nedense yırtık. Yoksa bu oyuncaklar canlanıp kaçıyor mu arkadaşlar? Allah'ım yarabbim ya, çok gerilmeye başladım. Ee buralarda dolaşıyoruz. Ne var? Hiçbir şey yok. Burada bir tren var. Trenin üstünde neler var? Oklar var. Pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hadi bakalım bir deneyelim. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yani bana en mantıklısı bu geliyor çünkü etrafta gezdik, başka bir şey yok. Kırmızı, sarı, pembe. Başardık, kapıyı açtık. İşte Sherlock Holmes yeteneklerimizi ortaya çıkardık. Evet, burada bir kasetimiz daha var. Oo, bu sefer videomuz var. Grab Pack, bunu biliyorum. O yüzden hemen şunu bir al. Oo, e diğeri nerede kırmızı olan? Kırmızı el nerede? Oo, uçak bir beşlik. Uçak bir beşlik. Aa, tuttu. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Abi çok iyi bu. bu, bu Spider-Man gibi lan bu resmen.
Her şeyi çekerim. Her şeyi tutarım ki. Gel lan buraya. <laughs> Sanırım şuradan geçeceğiz ve şuraya bir çak bir beşlik yapacağız. Çak bir beşlik. Bası, bası tutuyoruz. E, o, oo. Kapı açılıyor. Okey, ben geri dönüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın. Abi yapmayın, ben oraya gitmek istemiyorum. O iğrenç gülümsemesiyle orada bizi bekliyor. Ha, evet, iki tane kapımız var. Kıpırdama lan. Vallahi kıpırdarsan seni öldürürüm ha. Oo dostum. Popo sağlam.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Tamam neyse arkadaşlar, daha da pisleşmeyelim bence. Bu kardeş niye burada bekliyor? Bize ne yapacak? Burada bir şeyler yazıyor mu? Ne yazıyor? Design yüz Disney Toys Hiç umurumuzda olmayan bilgiler. Burada yeşil bir kapımız var. Açılmıyor. Bakalım. Evet. Mavi bir kapımız var. Açılmıyor. Kırmızı bir kapımız var. Kafeterya. Bütün kapıları da zorladığımıza göre şu an tek çaremiz şurası. Şurada illa iki eli aynı anda çalıştırdığımız zaman olacak ama şu an diğer kırmızı ele sahip olmadığımız için bu kapıyı açamıyoruz. Bakın burada tek elle açılan bir kapı var. Bu da demek oluyor ki bu kapıyı tek elle açacağız. Peki güzel kardeşim. O zaman gitmeden önce yapmak istediğim bir şey var. Bunu yapmasam içimde kalacaktı gerçekten. Çok istiyorum bunu yapmayı. Kendimi çok zor tutuyorum. Çak bir beşlik.
Allah'ım içimde kalırdı yapmasaydım.
Hiç eğlenceli değilsin, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Oha, ne oluyor lan? E? Hayır, kapı kapandı. Arkadaşlar gerçekten ne yapacağız? Bakıyorum da şöyle bir etrafa. Lan! Demin çak bir beşlik yaparken o anahtar orada değildi. O anahtar orada değildi. Onu alacak alacak mıyım? Bak bir şey yaparsan seni öldürürüm. Yemin ederim öldürürüm Huggy Wuggy. Şimdi ben o anahtarı buradan alacağım ve sakince gideceğim. Tamam mı? Ben, ben okeyim. Şu an gayet iyi ilerliyoruz bence. Evet, sanırım power denilen yerin uuu, anahtarını aldık. Güzel. Bak bana bak, sakın kıpırdayayım deme. Sakın kıpırdayayım deme, tamam mı? Orada kal, uslu uslu dur. Şimdi burada ne var? Burada bizi bir sanırım bir bulmaca bekliyor. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada? Ha ha ha. Ne oluyor? Kapı kapandı. Arkadaşlar.
Açın lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Kapı benim kapı olduğu için problem yok.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Şimdi biz ne yapacağız abi? Bunlar ne böyle? Bakın burada bir elektrikle ilgili bir şey var sanırım. Aha. Aa bakın burada el işaretleri falan var. Ne bu? Korktum ya. Uuu. Ne yapacağım? Bur- buraya mı atacağım? Üstümden geçen elektrik akımlarını buna değdiriyorum. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Bu nasıl bir icattır? Niye böyle? Evet, elektriğimizi sağladık. Şuradan bir çıkalım. Hayır, bundan korkuyordum. İşte bundan korkuyordum. Nerede? Aa, buraya elektrik geldi. Tamam, neyse. Yolumuza devam edelim. Eminim ki biz bunu başaracağız yani. Bence hiç sorun olmayacak. Aa! Ha- hayır, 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 hayır. Gördünüz mü siz de? Pekala. Küçük Huggy Wuggy dostum. Bana zarar vermezsin değil mi? Şuraya bir gidelim. Bu kapılar niye açılmıyor? Bu Huggy Wuggy fabrikasındaki hiçbir kapı neden açılmıyor arkadaşlar? Birisi bana bunu açıklayabilir. Hayır abi, ben bu koridora girmem. Ben bu koridora girmem abi. Ben ni- Ben niye? Ben girmem abi. Huggy Wuggy'nin koridoruna girerim diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben girmem açıkçası. Huggy Wuggy'nin koridoruna girer misiniz, girmez misiniz arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Ben buraya gireceğim ama bir şartla. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Bakın bu benim için çok önemli arkadaşlar. Buralara kadar geliyoruz. Canavarın evine giriyoruz. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolar, yeni Huggy Wuggy chapter'ları çektiğimiz zaman size bildirimi gelsin. Şimdi hazırsanız Huggy Wuggy'nin... Kardeşim gereksiz jump scare'ler koymayın ya. Aha, nereye geldik? Şuraya bir gidelim. Bunny yapalım. Evet, geldik mi? Burada siz ne üretiyorsunuz kardeşim ya? Burası oyuncak fabrikası mı arkadaşlar? Ben anlamadım ya. Bakın diyor ki do not enter. Buraya sakın girmeyin diyor. Bu ne? Mavi bir şey. A- al- almam mı gerekiyor bunu? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Wow. Evet, harika. Şimdi sağda solda bir sürü bunlardan mı arayacağız? Hadi bakalım. Bu bebekler niye hiç tam değil ya? Bunun gövdesi nerede kardeşim? Ah, yeşil. Arkadaşlar yeşil olanı da bulduk. Evet. Başka var mı şurada sağda solda? Aa, sarı. Kaç tane toplayacağım ki bundan? O da dört tane falan. Aa, kırmızı. Allah'ım hepsini buluyorum. Ne kadar zekiyim. Sanırım bu kadardı. E şimdi yukarıya nasıl çıkacağız? Aa, kapı.
Biraz daha hızlı açılabilirsin kapı. Evet arkadaşlar, şimdi topladığımız enerji küplerini buraya yerleştireceğiz sanırım. Bakalım. Ben sana yerleştirince şuradaki kapının bir tanesi hareket etti mi yoksa ben mi deliriyorum? Neyse. Yeşil. Sonuncusu da kırmızı. Ne oluyor? Ne yapıyoruz abi? O ne abi? Kırmızı el. Oha, ben onu görmemiştim. Ne olacak şimdi, kırmızı elimiz mi olacak? E, iyi. Ah yes yes. Bunu aldıktan sonra işler güzelleşmeye başladı. Hadi bakalım. Burada var mı yapabileceğimiz bir şey? Şuraya ilerleyeceğiz. Çünkü iki tane el koyma yeri var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben do not enter yazan bir yere niye giriyorum kardeşim ya? Girmem ki abi. Do not enter girme yazıyor abi. Ben girme yazan bir yere niye giriyorum ya? Allah! Sanırım burası fabrikanın içerisi ve fabrikanın içerisindeki üretim bandı arkadaşlar. Üretim bandının içerisinde yürüyoruz. Aa, buradan çıkabiliyorum. Aa! <gasps> Buraya güç verecek miyim? Aa! Peki buna mı değeceğim? Abi fabrikayı çalıştırdım. Yemin ediyorum oyunda o kadar yanlışlıkla şeyler yapıyorum ki nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Nereye gidiyoruz biz? Umarım bu yolun sonunda karşımıza Huggy Wuggy çıkmaz. Ne olacak şimdi? Hay, ne, ne oluyor? No, ben, ne, ne, ya ben geri gidemiyor muyum? Ya nereye götürüyorsunuz beni? Bunlar ne? Abi bu ne? Oyuncaklar. Her yerden oyuncaklar geliyor arkadaşlar. Abi ben nereye geldim? Ya burası neresi? Ne diyor? Need power. Genelde böyle kırmızı butonlar gördüğünüz zaman basmamanız gerekiyor. Ama ben tabii ki de ne yapacağım? Aa! E, ni- niye basmayayım abi? Basarım abi, basarım. Niye basmayayım? Gö- kırmızı buton işte kocaman. Diyor ki need power diyor. Daha da güce ihtiyacın var diyor. Şu anda yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım yukarıda bizi ne karşılayacak? Bu ne? Uhuhu. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bak gerçekten bu olaya çok bayıldım ha. Spider-Man gibi takılıyoruz yemin ediyorum. Buna güç alacağım bundan. Güç içinizdedir arkadaşlar, unutmayın. Şurayı bir çekelim. Ha. Tamam. Yaptık mı? Ne yaptım ben? Ne oluyor? Neyi başardım ben? Neyi başardım ben? Ne yaptım? Ne yaptım oğlum? Bir söyleyin, ben ne yaptığımı bilmiyorum ki. Ay, iniyorum aşağıya. Ahahaha. Power on.
Ee? Lan ne oluyor? Ne, ne oluyor ki? Abi sen, ben ne, neyi başardım ben? Aha tamam buldum. Aha kolları çekmem gerekiyormuş. E tamam, oyuncak mı üreteceğiz biz şimdi burada? Oy, oyuncak mı yapacağız? Aa bakın arkadaşlar, tavşancığımız oyuncak olmaya başladı. Kediciğimiz geliyor arkadaşlar. Evet, evet. E çok tatlı oldu bu ya. Vallahi başardık ha. Bu fabrikada çıkan en düzgün oyuncak bu sanırım. Gerçekten bak ha. Kolu bacağı olan en azından. Evet, oyuncağımızı aldık ve sanırım büyük ihtimalle buraya koyacağız onu. Yes! İşte bu kadar. Kardeşim şu kapıları kim kilitliyorsa açsın ya. Yemin ediyorum bir bulursam var ya elimi. Aa! Hayır. Ne, ne yapacağım? Nereye gideceğim? Abi bu beni kovalıyor. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne yapıyorsun kardeşim? Git. Git. <laughs> Gelme. Yukarı merdivenlerden mi çıkalım? Mer- merdivenden çıkalım. Merdiven kapanmış. Ah, ah aç, arkadaşlar burası açılmış. Buradan gideceğim sanırım. Tamam. Tamam. Aa, git peşimi bırak. <laughs> Gelme. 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 Abi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kapı. Abi benim klostrofobim var ya. Dar alanlara gelemiyorum. Arkamda mı? Aa geliyor. Yemin ederim geliyor. Abi bırak. Bırak lan peşimi. Bırak. Yürü git. Yürü. Buradan gir. Gir buradan. Oğlum koş koş. Geliyor arkamdan. <laughs> Hayır. Git. Git. Kaybol. Git ne olursun koş koş. Koş bir adam koş. Allah'ım seni kahretsin koş. Oh. Oh. Al sana. Yürü git. Oh. Abi biz ne yaşadık ya? Aklımı kaybedeceğim ya. Böyle bir kovalamaca, böyle bir aksiyon sahnesi olabilir mi ya kardeşim? Arkadaşlar bu arada oyun konsolu da Huggy Wuggy'ye özel. Huggy Wuggy konseptli. Sırf bu oyunu oynamak için aldım. Koşalım bakalım bu güzel küçük. Aha. Hangi kaset bu? <clears throat>
Final log. In relation, experiment one zero zero six, the prototype.
bir sıfır sıfır altı. Abi sen çok konuşuyorsun ya.
I'm not worried about my
Ses kaydını alan dayı ölmüş. Buradan bunu anlıyoruz arkadaşlar. E çünkü en son arkadan bir şeyler geliyordu patır kütür. Bir yere doğru gidiyoruz. Ne, ne nesi burada? Benim böyle koridorları sevmediğimi biliyorsunuz. Böyle iğrenç, dar, sonu belli olmayan koridorlar beni gerçekten çok korkutmuştur küçüklüğümden beri. Evet. Güzel bir müzik çalıyor aslında. Bence gayet güzel ilerliyoruz şu an. Aa, burası çok güzel. Bayağı tatlı burası ya. Böyle oyuncaklar falan, oyuncak evler. Burası çocuklar için yapılmış bir yer, baksanıza. Ama sona doğru hiç güzel gözükmüyor. Kırmızılaşmaya başladı. Kırmızı yapalım. <laughs> Hadi bakalım o zaman ilerleyelim. Pekala. Sen kimsin küçük hanım? Seni almam gerekiyor mu? Ablacığım bak. Bak.
You opened my case.
Kafesimi açtın. Huh. Kafesi açtık. Ve Chapter bir bitti arkadaşlar. İnanmıyorum. Of, tüylerim diken diken oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Oo, harikaydı. Ben çok beğendim bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ben gerçekten oynarken çok eğlendim ve Chapter iki ve Chapter üç de gelecek arkadaşlar. Hatta yakın zamanda Chapter dört de geliyormuş. Tüm bunları Chapter dörde kadar yetiştireceğim ve Chapter dördü de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer daha fazla like, yorum atarsanız belki bir bölümü Fatih abinizle beraber oynarız arkadaşlar. Eğer Fatih abinizle bu oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda bildirmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmayın, sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten video çekmeyi çok seviyorum. Sizleri de çok özlemişim. Uzun süredir de video atmıyordum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Chapter ikide görüşmek üzere. Bye bye.